Yani çok da konuşacağım bir şey yok bu maçla ilgili ya. Yani yarım pozisyona girmeyen bir takıma karşı gol yiyoruz. Ondan sonra 30 metrede 90 dakika oynayan bir takım, sürekli yerden kalkmayan oyuncular. Futbol bu değil biraz ya, onu söyleyeyim öncelikle. Ya bu oyun böyle oynanmıyor yani. Savaşacağız hep beraber, takımla beraber, oyuncularla beraber. Hiçbir zaman bırakmayacağız sonuna kadar. Onu söyleyebilirim. Şunu söyleyeyim. Savaşımız daha yeni başlıyor. Hiç kimse merak etmesin. Bu iş böyle devam etmeyecek. Savaşımız daha yeni başlıyor. Hiç kimse merak etmesin. Bu iş böyle devam etmeyecek. Bu iş böyle devam etmeyecek. Son 3 maçtır. Hakem arkadaşlarla ilgili konuştuğumuz zaman ceza yiyoruz ama bazı şeyleri konuşmak lazım. Bütün takdir haklarını rakip takımdan yana kullanan 3 maçta da hakem, 3 maçta da aynı şeyleri yaşadık. Yani böyle olmamalı. Böyle olmamalı. Ben şunu tavsiye edeyim. Maçlar daha sağlam, daha adaletli oynanmalı bana sorarsanız. Çünkü biz Beşiktaş olarak oynamak istiyoruz. Biz futbol oynamaya çalışıyoruz. Oynamak için sahaya çıkıyoruz özellikle.
İşi gücü bir kenara koyarım. O zaman birebir de muhatap oluruz. Benim konuşacaklarım sizin konuştuklarınızın en az 100 kat üzerinde olur yani söyleyeyim. Öyle ben sizin gibi de konuşmam yani.